Benim kızım olabilirdin.
Allah korumuş.
Neyse ki gelinim olacaksın.
Beni sevmiyorsun biliyorum Feride ama seveceksin. Sen de bunu bilmiyorsun.
Feride.
Hadi binsene.
Koşun!
Birlikte kaçmışlar Münevver. Beni aldatmak neymiş ikisine de göstereceğim.
Asarlar seni. Kadı hükmünü vermiş.
Babam kalbinde hükmünü verdikten sonra kadı vermiş ne olacak?
Oğlum benimle alakalı size ne söyledi?
Harika şeyler. Duyanın size hayranlık duymaması mümkün değil.
Kamran'ım nerede? Bir daha gelmeyecek mi hiç? Abraham Paşa çiftliğinde bir çoban kulübesinde saklanıyorlarmış.
Fetvayı değiştiririm. Lakin bir şartla.
Bugün iki hanımdan biri senden ümidini kesmek mecburiyetinde. Biri senden ümidini kesecek, sen diğerinin parmağına yüzüğünü takacaksın. Bugün bu işin adını koyacağız evlat.
Seni seviyorum.